Kerbela olayı, Hazreti Muhammed'in torunu, İslam halifesi Ali bin Ebu Talib'in oğlu Hüseyin'in, Emevi halifesi Muaviye'nin oğlu Yezid tarafından şehit edilmesiyle başlar. Irak sınırları içerisinde kalan Kerbela şehrinde, Hazreti Hüseyin'in 70 kişilik ordusu, Yezid'in sayısı 5000'e yaklaşan ordusuyla çarpışmıştır. Yezid'in halife olmasını istemeyen Küfe halkı, Hüseyin'e bir mektup yazıp onu kentlerine davet etmişlerdi. Hazreti Hüseyin'in yeterince destek bulamaması sonucu bu kanlı gün yaşandı. Şii topluluklar her yıl Aşura günü, yani Muharrem ayının 10. gününde matem yaparak bu olayı anarlar. Öteki mezhepler bu günü matem yaparak değil ibadet ederek geçirir. Bunun sebebi Yezid'i desteklemeleri değil, matemi İslam'a uygun bulmamalarıdır. Daha fazla bilgi için abone olmayı unutmayın.